Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle karton ve siren kafa kavgası izleyeceğiz. Bakalım kim kazanacak. Şimdilik e, kopyası şey bulmadım, o yüzden bu adam oldu. Abone olmayı ve yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Unutmayın. Abone olması, olmadığınız abone olun ve unutmayın. Şimdi o zaman video başlatayım. Lafı da uzatmayın, uzatmayın. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar bugün gerçek hayatta videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Biraz geliyorum.
Animasyonumuz başladı. Bu arada arkadaşlar izlemiş olduğunuz bir hali bu arkadaşlar. Karton Kedi ben hiç bu kadar korkunç görmemiştim.
Siren kafanın ormanına gelmiş lan bu.
Bu Karton Cat'in Karton Cat'in en korkunç hallerinden biri. Evet bakın bu ormana giriyor. Bu orman kimin ormanı biliyor musunuz? Siren Kafa'nın ormanı. Sen Siren Kafa'nın ormanına niye giriyorsun?
İşte. Burada ne yapıyorsun? Evet abi ya, burada ne yapıyorsun?
Evet, welcome to bilmem bir şey bir şey yazıyor arkadaşlar. Orada hoş geldiniz yazıyor. Aha, siren sesleri duyulur arkadaşlar. Çünkü sen Siren Kafa'nın ormanındasın. Burası Siren Kafa'nın ormanı ve Siren Kafa geliyor.
Bir çıt gelirse arkadaşlar zaten siren kafa duyacak.
Aha. Arkadaşlar Karton Cat'in boyu Siren Kafa'ya göre çok çok kısa. Siren Kafa üç dört metre beş metre arkadaşlar. Kocaman bir boyu var Siren Kafa'nın.
Uzak çok. otuz otuz metre çok.
Aha, savaş başlıyor arkadaşlar. Şimdi kimler Siren Kafa'yı tuttu, kimler Karton Cat'i tuttu?
Hadi bakalım kim kazanacak?
Ben Siren Kafa'yı tuttum.
Ben diyorum
Siz kimi tuttunuz? Yorumları zaten yazdınız arkadaşlar.
siren kafa.
Bakalım hangisi kazanacak? Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Siren Kafa kazanırsa herkes video izlerken alkışlasın. Karton Cat kazanırsa herkes yine videonun başındayken alkışlasın arkadaşlar.
Oha. Yorumlara yazın arkadaşlar kim kazanacak.
Evet, başlayacak şimdi savaş.
Aha. İki tane.
Siren Kafa geliyor arkadaşlar.
Aa, siren kafa iki tane.
Oha, iki tane Siren Kafa var. Haksızlık var aslında.
Haksızlık. Ev ger.
Arkadaşlar haksızlık var. İki tane Siren Kafa var.
Ne dersen bu adam şey. Haksızlık, haksızlık arkadaşlar gerçekten.
Bir önünde bir arkasında.
Durun arkadaşlar, reklam video kapatayım. Evet arkadaşlar geldik.
Aa, evet, Karton Cat hiçbir şey yapamayacak.
Reklamdı.
Bakın arkadaşlar siren sesi çıkıyor.
Sinirlendi.
Oo, bak konuşuyorlar arkadaşlar birbirleriyle.
Konuşuyor. Evet.
İki tane siren kafayı nasıl yenecek Karton Cat? Yenemez ki. Arkadaşlar bir de yeniyormuş. Helal olsun derim.
Oha.
Helal olsun size Karton Cat'e derim. Bak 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 siren kafalar geliyor.
Evet, ikisi de dönüyor. Diğeri arkadaşı galiba.
Ve başladı.
Ve diyor bana gel.
Evet arkadaşlar siren kafa koşuyor.
Obo, abo, abo, abo. Nasıl koşuyor ya, hayvan gibi. Hadi. Oo.
Oo, Karton Cat çok güçlü arkadaşlar.
Galiba karton kazanacak.
Aha, siren kafa tuttu Karton Cat'i.
Oha, ama sinirlendi.
Of of, nasıl vuruyor Karton Cat'e.
Yere vuruyor.
Paramparça etti arkadaşlar Karton Cat'i. Bakın yerden yere vuruyor Karton Cat'i. Aha ooo.
Aa, evet.
Siren kafayı fırlattı attı arkadaşlar.
Çok sinirlendi baya baya.
Helal olsun Karton Cat'e. İki tane siren kafayla savaşıyor. Arkadaşlar yine de yenilmiyor Karton Cat.
Abo abo abo.
Hadi bakalım. Of, bir tane vurdu arkadaşlar.
Arkadaşlar ben konuşmak istemiyorum.
Siren kafa yerle bir oluyor.
İzlemek istiyorum.
Bir dakika, şu anda kazanan kim biliyor musunuz?
Diğer adam konuşsun.
Karton Cat kazanıyor şu anda.
Galiba karton kedi kazanacak.
Aa, siren kafa geliyor. Hayır.
Oo, canavar çıktı.
Oo, yerden canavar çıkardı Karton Cat. Karton Cat yerden canavar çıkarttı.
Oha. O neydi lan?
Evet ama diğer siren kafa var arkadaşlar.
Aa, o dişini çıkarttı lan.
Ondan kaçsa ondan kaçamayacak. Diğer siren kafa var.
Ve çok sinirlendi.
Yine kaçtı arkadaşlar. Yine siren kafadan kaçıyor.
Galiba bu, bu, bu kız kardeş ya da kardeş ya da annesi.
Bir tane vuracak şimdi. Öldürdü.
Öldü lan.
Ortadan ikiye böldü siren kafayı.
Aa, yazık be onlara.
Arkadaşlar Karton Cat çok güçlü. Şu an bir tane siren kafayı öldürdü bakın.
Yazık be ona.
İnanamıyorum. Bakın öldürecek şimdi onu. Bakın arkadaşlar eliyle şöyle bir vuracak.
Hı.
Evet bakın öldürdü.
Yapma ya.
Evet Karton Cat ilk siren kafayı öldürdü arkadaşlar.
Ben demiştim.
Şimdi sırada bu siren kafa kaldı.
Bizim adamımız kazanacak dedik. Dedim siren kafa kazanacak.
O onu yedi hatta.
O. Ama
Arkadaşlar Karton Cat çok güçlendi şu anda bakın.
galiba galiba çok büyük oldu. Gücünü aldı, ruhusunu aldı.
Oo, şu anda çok güçlendi. Bir dakika.
Ruhu aldı. Oo, büyük.
Arkadaşlar şuna bakın. Nasıl bir canavara dönüştü Karton Cat.
Karton kedi çok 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 büyük.
İnanamıyorum. Çok güçlendi. Evet Karton Cat kazandı diyenler şu anda kazandı arkadaşlar.
Ya, çok korkunç.
Karton Cat'i tutanlar kazandı gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, karton kedi evet.
İnanılmaz derece güçlendi. Evet arkadaşlar ilk bölümümüzde gördüğünüz gibi Karton Cat kazandı.
Kazandı. Evet, bir bunu da izleyelim, tamam.
Şimdi ikinci videomuzu izliyoruz. Burada da yine Karton Cat var. Ve karşısında yine Siren Kafa gelecek.
Çok küçük.
Bak arkadaşlar Siren Kafayı arıyorlar. Aa, Siren Kafa karşısında.
Evet.
Merhaba diyor arkadaşlar. Hayır. Oo!
O kafa küçük oldu.
Direkt kafasını kopardı. Al lan bakalım sana. Arkadaşlar gördünüz mü? Karton Cat ne kadar güçlü.
Ve kaçıyor. Galiba değil mi?
Aa, siren seslerini çıkartmaya başladı arkadaşlar. Kaç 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 kaç.
Kaçıyor.
Karton Cat kaçıyor arkadaşlar siren kafadan. Ne kadar büyülü bir ormandalar ya böyle.
Elini uzatıyor.
Bak bak bak, kolu uzuyor arkadaşlar Karton Cat'in. Koluna bakın, kolu nasıl uzuyor. Aa, çerme taktı arkadaşlar Siren kafaya.
Yere düşürdü.
<laughs> Siren kafaya gördüğünüz bir çerme taktı. Siren kafa yerde şu anda.
Ben diyorum siren kafa kazanacak ya.
Aa, köpek sesleri geliyor bir yerden.
Karton kedi kazanacak.
Aa, ooo, ne yaptı?
Obo.
Arkadaşlar ağacı aldı. Karton Cat'in kafasına koydu.
Ölmeyecek. Galiba ölmeyecek karton.
İnanılmaz derecede güçlü bu siren kafa ya.
Ama ben biliyordum.
Aha, Karton Cat çıktı ama arkadaşlar oradan. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir siren kafa.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonusu. Abone olmayı ve yorum yapmayı beğenmeyi unutmayın. Şimdilik sizlerle bay bay. Görüşürüz.